Manager.
İdareci.
Manner.
Tavır, tarz, tutum.
Manufacture.
Üretmek, imal etmek.
Manufacturer.
İmalatçı.
Manufacturing.
İmalat.
Many.
Birçok, çok.
Map.
Harita.
Marine.
Deniz, denizci, denize ait.
Mark.
İşaretlemek, işaret, iz.
Market.
Market, pazar.
Marketing.
Pazarlama.
Marriage.
Evlilik.
Married.
Evli.
Marry.
Evlenmek.
Marvelous.
Fevkalade, harikulade.
Mass.
Yığmak, kitle, kütle.
Massive.
Cüsseli, iri, çok büyük.
Master.
Usta, efendi.
Match.
Eş, eşleştirmek.
Matching.
Uyarlama, eşleştirme.
Mate.
Mat, ahbap, dost.
Material.
Madde, materyal, maddi.
Mathematics.
Matematik.
Matter.
Önemli olmak, konu, mesele.
Maximum.
Azami.
Maybe.
Olabilir, belki.
Mayor.
Belediye başkanı.
Meal.
Öğün.
Mean.
Kastetmek, anlamına gelmek.
Meaning.
Mana, meal, anlam.
Means.
Vasıta, araç.
Meanwhile.
Aynı anda, bu sırada.
Measure.
Ölçü, ölçmek.
Measurement.
Ölçüm.
Meat.
Et.
Media. Medical.
Medikal, tıbbi.
Medicine.
Tıp.
Medium.
Orta.
Meet.
Karşılaşmak, görüşmek, buluşmak.
Meeting.
Toplantı.
Melon.
Kavun.
Melt.
Erimek, eritmek.
Member.
Üye, aza.
Membership.
Üyelik.
Membrane.
Zar, ince zar, perde.
Memory.
Hafıza, bellek, anı.
Mend.
Tamir etmek, onarmak.
Mental.
Akli, ruhsal.
Mentally.
Ruhsal olarak.
Mention.
Değinmek, bahsetmek.
Menu.
Menü.
Merchandise.
Alıp satmak, ticaret yapmak.
Mere.
Bataklık, göl, yalnız.
Merely.
Yalnızca, sadece.
Mess.
Dağınıklık, karışıklık.
Message.
Mesaj, ileti.
Messy.
Dağınık, karmakarışık.
Metal.
Metal.
Method.
Metot.
Mid.
Orta, ortadaki.
Middle.
Orta yer, ortanca.
Midnight.
Gece yarısı.
Might.
Mümkün olmak.
Mild.
Ilıman, hafif.
Mile.
Mil.
Military.
Askeri.
Milk.
Süt.
Milligram.
Miligram.
Millimeter.
Milimetre.
Mind.
Akıl, kafa, önemsemek.
Mine.
Benim, maden, mayın.
Mineral.
Mineral.
Minimum.
En az, asgari.
Minister.
Bakan.
Minor.
Daha küçük, ikincil, ufak.
Minority.
Azınlık.
Minute.
Dakika.
Mirror.
Ayna.
Miss.
Özlemek, ıska geçmek, kaçırmak.
Missing.
Özlem, özlemek, eksik.
Mission.
Misyon, vazife, görev.
Mistake.
Hata, yanılmak.
Mistaken.
Hatalı, yanlış.
Mix.
Karışım, karıştırmak.
Mixed.
Karışık, karma.
Mixture.
Karışım.
Mobile.
Mobil, gezici, seyyar.
Mode.
Kip, usul, yöntem.
Model.
Model, manken.
Modern.
Çağdaş, modern.
Mom.
Anne.
Moment.
An.
Monetary.
Mali, parasal.
Money.
Para.
Monitor.
İzlemek.
Monkey.
Maymun.
Month.
Ay.
Mood.
Ruh hali.
Moon.
Ay.